Günaydın Emine.
Günaydın Aylin Yulun Hanım. Bugün erkencisiniz.
Ay evet, erken kalktım. Kahvemi bile yaptım. Türkiye saatine alıştım galiba ben artık.
Vallahi Türkiye saatine alışmak zor. Bir ileri alıyorlar, bir geri alıyorlar.
Hmm, ay sorma. Biliyor musun Emine? Bir zamanlar bir sevgilim vardı, bana bir saat hediye etmişti.
Ee?
Saatler geri alınıyor deyince ben de geri vermiştim saat. Meğer yanlış anlamışım tabii. Aa. Haluk mu yaptı bunu?
Aman bir zarar gelmesin, yoksa Haluk Bey bizi topa tutar.
İyi de bu portakalın... Kahretsin.
Siz ne yaptınız Aylin Hanım ya? Bittik biz, mahvolduk şimdi.
Ay ne olacak Emine, birazcık kahve döküldü sadece yani.
Olur mu canım? Olur mu öyle şey? Siz isterseniz Amerika'ya geri dönmeyi düşünün. Ben de kendime yeni bir iş aramayı düşünüyorum. Ya yapmayın, mahvettiniz ya. Ma mahvolduk ya.
Silinir ya.
Ne yapacağız? Ya Aylin Hanım ne yaptınız siz ya? Haluk Bey'in çizdiği elma çürük elmaya döndü.
Ay Emine niye abartıyorsun? Van Gogh yapmadı yani, Haluk yaptı resmi.
E, Van Gogh yapsaydı sorun yoktu. Ama Haluk Bey var ya, topa tutacak bizi, topa tutacak.
Ay bu kadar değerliyse resmi böyle ortalığa koymasaymış yani.
Doğru diyorsunuz. Ortalıkta sizin dolanacağınızı hesaba katmadıydı.
Değil mi? Yani sekizde sekiz Haluk kusurlu. Resmi ortalığa park etmiş.
Günaydın. Haluk'un resmine ne oldu?
Haluk Bey resmi salonun ortasına park etmiş. Karşı istikametten gelen Aylin Hanım da üstüne kahve böyle döküverdi işte.
Ay Haluk çok sinirlenecek.
Ay şimdi de Meltem başladı. Bu kadar önemli mi ya?
Ay ne demek önemli mi? Aylin bütün gece kalktı kalktı resmine baktı, geri yattı bu adam ya. Of, delirecek vallahi delirecek.
Ay ben onu hiç akıllı görmedim zaten.
Ya Allah Allah ya. Ya Allah Allah ya. Kelime-i şehadet getireceğinize boş boş konuşuyorsunuz.
Sabah sabah evin bütün huzuru kaçacak. Aa, temizleyebilir miyiz?
Hah, beğendiniz mi şimdi yaptığınızı? Beni de endişelendirdiniz.
Aramıza hoş geldin Aylin Hanım. Hoş geldin.
Haluk birazdan gelir.
Ay Meltem sen de onunla aynı kursa gitmedin mi? Fırçayla boyayla falan düzeltiver işte.
Ay yapabilir miyim bilmiyorum ama dur deneyeyim. Ya Allah aşkına sen dikkat et. Emine boya getir, fırça getir, bir şey getir.
Fırçaya ne gerek var? Biraz sonra Haluk Bey hepimizi fırçalayacak zaten.
Hadi Emine konuşma, hadi Emine. Hadi.
Meltem, kemerim nerede?
Ee,
Kemerim nerede?
ee, nereden bileyim ben Haluk nereye çıkardıysan oradadır.
Tablom nerede?
E, nereden bilelim Haluk? Nereye çıkardıysan oradadır yani.
Ne diyor bu ya?
Aman canım sen boş ver onu. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen de zaten siyah kemer takmıştın. Bu kazak kahverengi yakışır. Git dolaptan kahverengi kemerini al. Hadi.
Mutfağa koyalım.
Olmaz. O- Orası benim mekanım. Yardım ve yataklıktan başım belaya girer sonra.
Bilmiyorum, yok edin şunu.
E camdan atalım.
Saçmalama.
Yok edin dedim Meltem.
Camdan aşağıya atarsak Haluk Bey'e ne diyeceğiz sonra?
Sanat hırsızları çalmış deriz.
Şuna bir çare bulalım. Hadi gelecek adam şimdi ya.
Ya nereye koyayım ya? Buldum, şuraya koyayım mesela, kahverengiyle kahverengi uyuyor. Kahve lekesiyle yakışıyor birbirine değil mi? Fark etmez o zaman.
Aylin dekorasyon yapmıyoruz. Tabloyu saklamaya çalışıyoruz. Adamın gözüne sokmasan sok şunu.
Ne oldu? Niye kimse kahvaltıya oturmamış?
Ee, şey, çayın demlenmesini bekliyoruz Haluk Bey.
Ya.
Böyle otobüs bekler gibi tek sıra mı bekliyorsunuz demlenmesini?
Ee, yok canım, hadi hadi oturalım bence. Zaten çay demlenmiştir. Buyurun buyurun hadi oturalım. Ee, Haluk. Sence benim saçlarım böyle düz güzel mi yoksa dalgalı mı yapayım, ne dersin?
Alakası var ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.